Minsu. Thanos. Aç ama kapıyı hadi. Özür dilerim kanka. Hadi aç ya. Aç. Oradan çık ve onu tut. Ah. Minsu halledebiliriz. Hop hop hop. Benim sana bir zararım yok. Sadece seninle konuşmak için geldim. Ben buraya annemi gururlandırmak için geldim. Ama sen bu X'e bastığın için annemi asla gururlandıramayacağım. Thanos. Onu rahat bırakın. Niye? Sen ilk önce işe bir şeye de burnunu sokma. Biz buna basarız. Siz de anca buna basarsınız. Mini bebeler. Beni koruyun abiler. Minsu buraya gel. Hayırdır, nereye gidiyorsun? Hayırdır ya sen? Bana torbacı derler. Kanka, abi hani bunu bir kızla görmüştük hani, hatırlıyor musun onu? Dün kızla görmüştük. Ulan Zevenk. Kızlarla dolaşıyordun demek ha? Hatta sen onunla dolaşırken bir değişik yürüyordu. Karnı da şiş. Onu rahat bırakın çocukları. Leon, sinirlendiğin bir şey mi var? Kesin bir şey var. Eğer bir de o çarpıya basarsan sevgiline parmağını kesip hediye ederim. Ayrıca onunla birlikte olurum. Ah! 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 Ah!
Bizi eşkıyalamayacaksın. Bizi rahat bırakacaksın. Her şey Thanos'un olacak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Şalgam, şaka şaka, şalgam değil bu arada. Eğlencesi oldu. Çok şuram kıpkırmızı. Şuna bak. Galiba şeyden. Size ne döktüğümü söyleyeyim. Bu arada gerçekten yapmayın. Bir şey değil mi? Böyle kendinizi bıçaklamayın. Bir şey yapmayın aman. Bak ne yaptım biliyor musunuz? Üstüme şalgam döktüm. Şalgam duşu yaptım ya. Şalgam duşu, duş, şalgam duşu. Şalgam duşu yaptım ilk başta. Ama zor oldu bayağı. Şuraya X falan yapıştırdım. Çok zamanımı aldı. Artık bir kanala abone olursunuz. Bay bay.